Arkadaşlar derse başlayalım. Bir sunumumuz biraz kalmıştı. Onları bitirelim. Bundan sonra bugünkü dersimiz bitecek inşallah. Bunu yapmıştık. Peki ne yapalım? Karşımızdaki etkin dinlemeliyiz. Yani iyi bir iletişim için hem dinleyici hem iletişim kuran ya konuşan kişi ne yapması gerekir? Karşımızdaki etkin dinlemeliyiz, beden dilimizi kullanmalıyız, empati kurmalıyız, yüreklendirici, övgü verici olmalıyız. Kavram ve tanım arkadaşlar. İletişim sözcüğü Latince'de ortak anlamına gelen communis kökünden türetilmiş communication kelimesinden dilimize karşılık olarak kullanılmaktadır. Communication sözcüğü kökeni dolayısıyla ortaklığı toplumsallaşmış olmayı, birlikteliği ifade etmektedir. Kişinin yaşadığı toplum içerisinde var olan kuralları, değer ve inançları öğrenebilmesi iletişimle gerçekleşmektedir. Başkalarıyla bir arada olmak, kendisini anlatabilmek, diğerlerini anlayabilmek, kısacası toplumlaşmak isteyen insan iletişim kurmaya yönelmektedir. Bu ilişki bağlamında communication aynı zamanda iletişim ifade etmektedir. Dilimizde daha da dar bir anlam olan iletişim sözcüğü, communication sözcüğünün temelindeki toplumsallaşma anlamını ifade edememektedir. Yalnızca karşılıklı iletişimden bahsediyoruz. O biraz daha toplumsallaşmaya bağlı arkadaşlar. Sözcük 15. yüzyıldan sonra bilgiyi topluma yayma anlamında kullanılmıştır. 20. yüzyılda ise kitle iletişim araçlarının ulaştığı gelişim düzeyi, insanlar arası iletişim sağlayan araçlardaki teknolojik gelişmeler ve kişisel aracı iletişimin kazandığı önemle birlikte sözcük doğa ve insan bilimlerinde sıklıkla kullanılır olmuştur. Bir tanıma göre de iletişim arkadaşlar bilginin semboller, işaretler, davranışlar, mimikler ve benzeri şekilde bir yerden başka bir yere aktarılmasıdır. Başka bir tanıma göre de bir birimden çıkan bilginin haberin karşı birime ulaşması, onunla bir etki uyandırması ve bunun ilk birime geri dönmesi sürecidir. İletişim simgeler aracılığıyla bir kişiden ya da gruptan diğerlerine veya değerine bilginin, fikrin, tutumların ve duyguların iletimidir. İletişim sayesinde dünyayı anlamlı kaldığımız ve bu anlamı başkalarıyla paylaştığımız insanın iyi bir süreçtir. Arkadaşlar zaten teknoloji çağında iletişim çok kolay. Eskiden yani iletişimler zorken şimdi dille ilgili sıkıntı yok. Dünyanın öteki ucundaki insanlarla telefon aracılığıyla işte çeviri programlarıyla görüşülebiliyor. Yani bu globallaşan dünyada dediğimiz gibi iletişim artık arttı. Eskiden kendi ilimizdeki, kendi şehrimizdeki insanlarla iletişimleri belki kuramıyorken şimdi dünyanın her yerindeki insanlarla iletişim kurma şeyimiz var, avantajımız var. İletişim en yalın tabiriyle Bilgi, görüş, duygu ve tutum aktarımı yani mesaj alışveriştir. Yani ileti diyoruz ya, mesajın Türkçesi, e-mail'in Türkçesi ileti diyoruz. Bu da onun gibi. Ne kadar bilirsen bil, söylediklerin karşıdakilerin anlayabildiği kadardır demiştir Mevlana. Doğru, çok doğru bir şey arkadaşlar. Tanımlar, düşünce ve görüşlerin sözlü olarak karşılıklı alışverişi. Bizim başkalarının, başkalarının da bizi anlamalarına yarayan bir süreç. Yani bu Hober'in tanımı, Andersen'in tanımı iletişim için. Karşılıklı anlayışa ulaşmak amacıyla bilginin katılımcılar tarafından paylaşıldığı yakınlaşma sürecidir. Bir eğitmen açısından ise iletişim, davranış değişikliği oluşturmak üzere düşünce, duygu, tutum, becerilerin paylaşılması olarak tanımlanır. İletişim modeli Shannon ve Weaver iletişim modeli. Bunu az önceki sunumda görmüştük arkadaşlar. Gönderici ve alıcı ikiye ayrılır zaten arkadaşlar. Mesajın iletimi arada. Bazı etkenler ne yapıyor? Mesajın iletilmesini engelleyebiliyor. Mesaj oluşturuyor, kodlanıyor, alınıyor, çözümleniyor, geri bildirim oluşturması, geri bildirim kodlaması, geri alınması, geri bildirim çözümlenmesi. Yani biz karşıdaki arkadaşa bir mesaj verdik, o anladı. Fakat anladıktan sonra bize bir mesaj verdiği zaman biz anlamayabiliriz. Veya bizi yanlış anladı, yanlış cevap verdi, mesela tamamen yanlış anlaşılmış olabilir. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. İletişim temel ögeleri: kaynak, ileti, kanal, alıcı, ileti, algılama, geri bildirim, gürültü. Kaynak arkadaşlar zaten bir insandan bir insana gidiyorsa birinci insan kaynaktır zaten. Kanal aradaki giden yer, mesajımız ileti, alıcı karşıdaki arkadaş, bakın burada var. Kaynak, mesaj, alıcı, fikir veya bilgi kodlanıp içerik ortamda algılanıp karşıya geçip şifreyi çiziyor, fikir veya mesajla geri bildirim karşı tarafa iletiyor. Bakın kanal, geri bildirim, algılama, yorumlama, seçme, kod çizme, algılama, kodlama, yorumlama, seçme, kod çizme. Bu nedir? Bir döngü halinde devam ediyor arkadaşlar. İki birey arasında. Fark düşündüğünüzün söylemek istediğini, söylediğinizi sandığınız, söylediğiniz karşınızdaki duymak istediği, duyduğu, anlamak istediği, anladığını, sandığı, anladığı arasındaki farklar vardır. Dolayısıyla insanların birbirlerine yanlış anlamaları için en az 900 ihtimal vardır. Kaynak ve alıcının birbirinin farkında olmalarıyla iletişim başlar. Etkin iletişim kaynak ve alıcının mesaja aynı anlam verdikleri zaman gerçekleşmiş olur. Kaynağın taşıması gereken özellikler bilgili olmalı, kodlama özelliği, rolüne uygun olma, tanımlama. Kaynak süreci başlatır. Birey, grup veya da bir kurum veya kuruluş olabilir. Bir düşünceyi ya da düşünceyle ilgili davranışı anlam yükleyerek alıcıya göndermek istediği zaman kodlayarak mesaj haline getirir. Kodlama, kelimeler, rakamlar, şekiller, işaretler, hareketler, diğer semboller.
kodlanmış olur. Kaynak mesajların alıcının duyu organlarından en az birine iletilir. Kaynak ve alıcının karşılıklı olarak birbirinin farkında olmaları karşılıklı iletişim başlamasına sebep olur. Etkin iletişim kaynak ve alıcısının mesaja aynı anlam verdikleri zaman sağlanmaktadır. İletişimde asıl sorumluluk kaynağa aittir. Alıcının algılamayacağı bir mesaj alıcı için sadece bir gürültüdür. İleti, mesaj, duygu ve düşüncelerin kodlanarak sözlü, sözsüz ve yazılı bir anlatımla alıcıya ulaşmasını sağlayan sembollere denir. Mesaj alıcıya ait ne kadar çok duyu organına ulaşırsa anlatım o ölçüde başarılı olur. Yani hem göze hem kulağa hitap ettiği zaman hem konuşarak hem jest, mimik hareketlerimizi yaparsak iletişimi karşı taraf daha anlar. İletim taşıması gereken önemli özellikler karşı açık olmalı, anlaşılır olmalı, doğru zamanda iletilmeli, uygun kalanı izlemeli, kaynak ve alıcı arasında o alma. Yani ilk birinci sınıftaki öğrenciye okuma yazma öğretmeden doğru yöntemle bir çarpım, başka bir ağır bir problem çözemezsiniz. Ama ne yapmak lazım? En alttan başlayarak doğru zamanda iletilmeli. Mesaj, kaynak ve alıcı için aynı anlamı taşıyan, sembollerle ifade edilen duygu, düşünce ve tutumlardır. Sözle ya da işaretle de iletilebilir. Alıcıya ait ne kadar çok duyu organı ulaşırsa iletişim o derecede başarılı olur. Mesajın üç unsuru vardır arkadaşlar. Sözcük seçimi %7, ses tonu %38, beden dili %55. Az önce başka bir kaynakta arkadaşlar hatırlarsanız %10 sözlük, iletişim, ses 30, beden dili de 60 diye gözüküyor. Yani genel anlamda ona yakın. Kanal mesajın alıcıya ulaşmasını sağlayan ortam, yöntem ve mesajın alıcıya sunulmuş biçimidir. İletişimde seçilecek kanalı büyük oranda alıcının kim olduğu belirler. Kanal mesajın kaynaktan alıcıya ulaşmasını sağlayan ortam, yöntem ve tekniklerdir. Mesajın alıcıya sunuluş biçimidir. İletişimde seçilecek kanalın hangisi olduğunu büyük oranda alıcının kim olduğu belirler. Yani her insana aynı yöntemle bir mesaj iletemezsiniz. Herkesin algı seviyesi farklı olduğu için farklı bir yöntemle üretmek gerekir. O da alıcıya göre değişir. Mesajların aktarıldığı kanalların açık olması, herhangi bir gürültü olmaması önemli. Tabii ortam da önemli. Alıcı mesajın içerisindeki öngörülen ve kendinden yapılması beklenen davranışları gösterdiğinde etkili iletişim olmuştur. Yani dedik ki işte bilindik ve istendik davranış değişikliği de olacak eğitim veya üretim neyse. Bizim verdiğimiz mesajla karşıdaki arkadaşta beklenen davranışı de gösteriyorsa demek ki verdiğimiz mesaj alınmış, doğru yorumlanmış. Alıcı hedef, mesaj alıcı tarafından amaca ve niyetle uygun şekilde anlaşılması gerekir. Etkili iletişimde hem kaynak hem de alıcı mesajı aynı anlamı vermelidir. Kaynağın önceki yaşantısından edindiği bilgiler, kültürü, mesajı doğru algılaması da etkin rol oynar. Alıcı mesajın içerisinde öngörülen ve kendinden yapılması beklenen davranışları gösterdiği zaman gerçek anlamda etkili iletişim meydana gelmiş olur.
Mesajı algılama, filtre etme. Alıcı mesajı algılarken önceden edindiği bilgileri kullanır. Kendi amacına, değer ve yargılarına ve inançlarına göre yorumlar. Algılama zihinle ve duygularla ilgili bir süreçtir. Geri bildirim alıcıdan kaynağa yönelen tüm tepkilere denir. İletişim amacına ulaşmasını ortaya koyar. Geri bildirim yani dönüt arkadaşlar alıcıdan kaynağa yönelen tepkilerdir. Yani etki tepki gibi. Kaynak alıcısına gönderdiği mesajları alınıp alınmadığını, alındıysa anlaşılıp anlaşılmadığını ya da neden anlaşıldığını geri bildirimde anlayabilir. Yani ben normal telefonla da bir mesaj gönderdiğim zaman, birisine bir soru sorduğum zaman mesaj ulaşılıyor mesela, oradan da bize geri dönüş sağlansa demek ki verdiğimiz mesaj anlaşılmıştır. Bu da onun gibi bir şey. İletişim sürecinin son aşaması geri bildirimdir arkadaşlar. Mesajın alıcı tarafından yorumlanma şekli geri bildirim sayesinde anlaşılır. Yani bizim beklediğimiz cevap olmayabilir cevap ama farklı bir şekilde yorumlayıp farklı bir cevap da verebilir. Mesajın tekrar kopyalanarak geri bildirimde bulunması durumunda önceki kaynak bu kez hedef olur. Çünkü tam tersi durum olur arkadaşlar. Bir taraf hedef, bir taraftan kaynakken tam tersi durum meydana geliyor artık. Geri bildirim bazen jest ya da mimik ve bazen yazı yanıt alınması olarak bazen kafamızı sallayarak da onaylayabiliriz. Ve yazıya yanıt alınması olarak bir yazı yazdık, onun cevabını bekliyoruz mesajdan. Geri bildirim olumlu ve olumsuz veya tepkisiz şeklinde olabilir. Mesela olumlu geri bildirim yaptı veya tam tersi hayır dedi veya tepki vermeyebilir. Olumsuz geri bildirim tepkisizlikten daha iyidir. Çünkü tepkisizlik tamamen yani o mesajı kale almama gibi bir anlama geliyor. Geri bildirimin olmadığı iletişim tek yönlü iletişimdir. Mesajla ilgisi olmayan geri bildirim vermeyin. Uygun zamanlamayı seçin. Amacınızı iyi tespit edin. Somut olun. Beklediğiniz davranışı tanımlayın. Olumlu olun. Tepkiniz mesajın tam karşılığı olmasına özen gösterin. Gürültü iletişimi engelleyen, mesajın algılanmasını zorlaştıran her türlü durum gürültüdür arkadaşlar. Çevredeki koşulların kaynaklanan gürültüler olabilir. Kanaldan kaynaklanan ses düzeninden arıza, yazılı mesajın okunamaması, semantik gürültü, sözcüklerin yanlış telaffuz edilmesi gibi. Bunlar gürültü. Sadece zihnimizin ne kadar harikulade etkileyici şeyler yaptığının kanıtıdır. Başlangıçta okumak zordur. Fakat şimdi bu satırı zihninizin kafa yormadan otomatik olarak okuyabiliyorsunuz değil mi? Gurur duyabilirsiniz. Sırtınızın sıvazlanmasını hak ediyorsunuz. Bu beynimizde bunun yorumlanmasıyla ilgili arkadaşlar. İletişim sınıflamaları, kişi içi iletişim, Bireyin kendi içerisinde mesajlar üreterek ve bu mesajları yorumlayarak gerçekleştirdiği iletişim biçimidir. Kişiler arası iletişim kaynak ve hedefin insanlardan oluşturduğu iletişim biçimidir. İletişim sınıflama, örgüt içi iletişim, her türlü örgüt organizasyon içerisinde gerçekleşen iletişim, yani grup, yani çalıştığımız ortamla ilgili iletişim bu. Kitle iletişim, bilgi ve sembollerin bazı kaynaklarca üretilmesi sonrasında geniş insan topluluklarına ulaştırılması ve ulaşan mesajın söz konusu insan toplulukları tarafından yorumlanması sürecidir. Az önce görmüştük arkadaşlar. İkiye ayrılıyor. Sözlü, sözsüz, dil, dil ötesi, yüz, beden, bedensel, mekan kullanım araçlar. İletişim türleri sözel, yazılı, sözsüz. İletişim, toplumsal iletişim, örgütsel iletişim, grup iletişimi, bireysel arası iletişim, kişisel iletişim. İletişim süreci bireyler arasında iki tür iletişim bulunmaktadır. Yüz yüze iletişim, geri bildirim aynı anda olabilir. Genellikle sonuçları olumludur. Yüz yüze olmayan iletişim daha çok iletişim araçlarıyla, şu an bizim yaptığımız gibi arkadaşlar. Görsel iletişim, fotoğraf, afiş, yazılı ve görsel iletişim, gazeteler, dergiler, uzaktan yapılan sesli iletişim, radyo, TV, sinema gibi. İletişimde resmi kurumsal iletişim, dikey, yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya, yatay, çapraz. Yazılı, sözlü, görsel, sözsüz. İşleyiş açısından iletişim, tek yönlü alıcının geri bildirim olmadan gerçekleşen iletişim, kaynağın tek hedefin birden fazla kişiden olduğu en sık gerçekleştiren iletişim. İşletmelerde yukarıdan aşağıya doğru iletişim, o emir komuta zinciri gibi oluyor arkadaşlar. Yöneticilerden gelen politik açıklamalar, daha çok bilgi aktarımı söz konusudur. Bilimsel veriler iletirken hedefin bilgi ve kavrayış düzeyi uygunsa seminer, kongre ve etkinliklere duyurulması. İki yönlü iletişim var. Tek yönlü, iki yönlü. Göndericinin mesajın alıcıdan geri bildirim alındığı ortaya çıkar, yazılı sözlü olabilir. Bu iki yönlü iletişim arkadaşlar. Tek yönlü iletişim hızlıdır. Çift yönlü iletişimde daha doğru iletişim kurulabilir. Çift yönlü iletişimde hedef güven duygusu içindedir. Çift yönlü iletişim tek yönlüye göre gürültü ve diğer dış faktörlerin etkisindedir. Çift yönlü iletişim daha demokratiktir. Arkadaşlar dersimiz bitti.